Evet arkadaşlar, herkese tekrardan merhabalar. Ee, şu anda Avusturya'ya yeni girmiş bulunuyoruz. Avusturya'nın hemen girişindeki bu ilk e, ilk benzinlik olan Shell benzinlikteyiz. İşte arkamızda oteller falan var. Hemen önümüzde önümde otoban. Arkadaşlar yaklaşık buraya kadar yolculuğumuz neredeyse beş saat sürdü. iki yüz elli kilometrelik yolu e, aşağı yukarı beş saatte alabildik. Şöyle biraz gölgeye geleyim. E, Günzburg'dan çıktığımızda falan yol bayağı e, hani böyle yağmur yağdı akşam gece sabaha kadar. Gece de bayağı, sabah da bayağı hava kapalıydı ama şu anda Avusturya'ya geldiğimizde artık e, e, hava bayağı düzeldi. Gerçekten sıcak, aşağı yukarı yani otuz derece civarında da bir sıcaklık var. E, buraya kadar olan kısmı bir özet geçeyim. Ben çok kısa bir şekilde. Yani e, Münih'in çevre yolunda doksan dokuz numaralı yolda bir iki noktada çalışmadan dolayı e, biraz inşaat vardı ama orada hani yol en azından akıyordu. Fakat doksan dokuz numaralı yol bitip de e, tekrar A sekiz otobanına Salzburg istikametine girdiğimizde e, gene yoldaki çalışmalardan ötürü aslında bir kaza gösteriyordu telefon ama telefondaki gösterilen kaza doğru değilmiş. Gene yol çalışmasından dolayı, şerit daralmasından dolayı e, bayağı duraklaya duraklaya geldik. Yani çok ağır geldik. Aşağı yukarı üç saatte gelmemiz gereken yol neredeyse şu anda işte beş saat oldu. bir buçuk iki saat kadarlık bir gecikme var. O şekilde söyleyelim. Yani e, Münih'ten sonra Avusturya, Salzburg'a kadar olan kesimdeki yol durumları böyle. Bayağı bir kalabalıktı yol. Ee, Alman plakalı araba ağırlığında e, çok sayıda Wohnwagen var. Wohnwagenler tabii bunların çoğu artık Hırvatistan'a veyahut da nereye gidiyorlar? İtalya'ya gidiyor olabilirler. E, gurbetçi parklarda gördüğüm kadarıyla çok fazla yok. Hani kendi insanımızı görüyoruz, biliyoruz aşağı yukarı yani bu insan gurbetçi diyoruz. Onlar yemek yiyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Yerlerde uyuyanlar oluyor. Sağda solda böyle gölgeliklerde. O şekilde de değil. Hani çok fazla gurbetçi olduğunu zannetmiyorum. Bu gelen arabaların çoğu genelde tahminim e, böyle İspanya tarafı, <laughs> İspanya diyorum. Yani Hırvatistan tarafına doğru filan e, tatile giden insanlar. E, Avusturya'dayız. Avusturya'da artık şimdi şu anda ben tekrar son kontrolleri de yaptım. E, Villach tarafına doğru, e, Lübnan'a doğru, Slovenya'ya doğru devam edeceğim. Çünkü orada herhangi bir şekilde bir e, kalabalık görünmüyor. Açıkçası öyle bir Google Maps'te falan bir yoğunluk yok. O yüzden yolu değiştirmiyoruz. Ana rotadan şimdilik sapmıyoruz. Slovenya'ya doğru devam ediyoruz. Zaten buradan sonra hemen aşağı yukarı bir iki kilometre ileride de e, yol sapağı var. Oradan artık e, düz gidenler Graz tarafına, e, sağa doğru dönersek de Villach tarafına doğru dönmüş olacağız. E, burada benzin fiyatlarını arkadaşlar hemen aslında tabelada şurada yanımda. E, dizel yanlış görmediysem iki euro altı sent evet yazıyor dizel. E, süper iki euro dokuz. E, burada bir Power dizel var. O da iki euro yirmi yedi. Yani bu ince dizel dediğimiz olay.
Ee, buraya kadarki parklarda da bayağı yoğunluk vardı. Yani mola veren çok insanlar vardı. Tuvalette bekledik aşağı yukarı on beş on on beş dakika. Özellikle bayanlar tuvaletinde on on beş dakika sıra bekleniyor. Ee, çok fazla uzatmayalım. Avusturya geçişi bu şekildeydi. Slovenya toprak, e, Avusturya topraklarındayız. Salzburg yakınlarındayız. İlk benzinlikte durduk dedik. Hemen arkamızda işte önümüzde Shell benzinlik, oteller filan, karşılıklı benzinlik ve iki kilometre sonra da yolumuzu e, Villach istikametine doğru ayrılacağız arkadaşlar. Şimdilik Avusturya'dan, e, Salzburg girişinden söyleyeceklerim bu kadar. E, ilerleyen dakikalarda, ilerleyen saatlerde tekrar görüşmek üzere diyelim. Şimdilik Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun.